Merhaba arkadaşlar, burası Aydın'ın Söke ilçesinde bulunan Priene Antik Kenti. Priene Antik Kenti aynı zamanda bir İyon kentidir. Kurulduğunda deniz kenarında olduğu bilinen kent, Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlarla denizi doldurması sonucu denizden 16 kilometre kadar uzaklaşmıştır. Efes ve Milet antik kentlerinin de içinde bulunduğu 12 İyon şehirlerinden biri olan Priene şehrinin ilk kuruluşu M.Ö. 8. yüzyıl öncesine tarihleniyor. Bilinmeyen nedenlerle ilk yerleşimin terk edilmesi sonrası kent, M.Ö. 4. yüzyılda oldukça dik bir araziye sahip şu anki
konumunda yeniden kurulur.
Tarihte sırasıyla Lidyalılar, Persler, Büyük İskender, Bergama Krallığı, Romalılar ve Doğu Romalılar himayesine giren Priene, milattan sonra 13. yüzyılda tamamen terk edilir. Şu an görmüş olduğunuz yer kentin antik tiyatrosu. Milattan önce 4. yüzyılda yapılmış olan tiyatronun yarımay şeklindeki oturma düzeni toplam 6500 kişi kapasiteye sahip. Tiyatronun soyunma odalarının da bulunduğu backstage denilen sahne arkası bölümü ile ön tarafta soylular ve din adamları için ayrılmış görkemli mermer koltuklar günümüze kadar ulaşmış. Kentin ismi en önemli antik Anadolu medeniyetlerinden biri olan Luvis kökenlidir ve Hisar Yurdu anlamındadır. Oldukça iyi bir şehir planlamasına sahip olan Priene'nin 3,5 metreye varan sokakları ve 7 metreye varan geniş caddeleri mevcut. Arazi yapısından ötürü sıklıkla merdivenler kullanılmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayınız.